Biraz ayıralım. Şöyle yapacağım bir de. Sağ taraf daha korunaklı geldi gözüme. Şimdi burayı bir satmak lazım. 12 iksir. Umarım kaybetmem. Kaybetmezsem board'daki her şeyi üçlerim büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Birinci rakibimizi eledik. Diğerini de biri bu elesin. Yok, kazanmış. Güzel, hepsinin tek canı kaldı. Hepsini tek seferde öldürmem gerekecek o zaman. Böyle bakarız. Goblin, şunu al, okçu, şu, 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 şunu sat okçu, şunu sat da. Abi. Abi ne yaptın? İçerideki her şeyin peri var. Bir şey ver artık. Ya içerideki her şeyin peri vardı. Bir tane çar seçtim, onu sattım, onun perini tekrar verdi. Yani oyun yemin ediyorum dalga geçiyor ya bazen. Ben inanmıyorum böyle bir şans olabileceğine. İçeride 4 tane bekleyen çar var sırasını üçlenmek için. Adam vermiyor. Neyse ki çok güçlüyüz. Bunu çok kolay aldık. Hadi artık bana güzel bir şey ver. Hadi. İnanıyorum sana. Buradan Goblin verecek. Ben hangisini feda edeyim? Prenses 3'ü feda ettim ya. Bunu o kadar da beğenmiyorum zaten. Bence en kötülerden Prenses. Bak hemen geri atıyor. Satacağım, istemiyorum seni. Abicim. İstenmiyorsun, istenmiyorsun. Allah'ım, prenses atıyor. Gene kazanırız burayı. Güzel dizilim. Haydut'tan diğer tarafa atlayacak. Tamam, o öldü. Dart çok güçlü ya. Herhalde bu kompun bu kadar güçlü olmasının tek sebebi Dart olabilir ya. Prenses. Of, çok yakın ama galibiyet galibiyettir.